Herkese merhaba, ben Şenol. Dysmantle'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir miktar kastım, yine bir tık. 8 levelim. 7'nin başındaydım galiba. Full leveli kastım. Item biraz kastım. Nereden gösterebiliyorum? Buradan gösterebiliyorum galiba değil mi ya onu? Sayılır. Şöyle. Yani Machete 3. Crowbar 4. Bu arada 5'e kadar gidiyor. Onun dışında hoe yaptım. Daha tarla işine hiç bakmadım. Yani craftları yaptım. Daha doğrusu amelelik yaptım. Craftları yaptım. Görevde hiç yapmadım. Onun dışında ekstra item da yapmadım. Değil mi? Hiçbir şey yapmadım. Aynen. Amelelik artı işte haliyle malzemeleri daha iyi toparlayabilmek için crowbar'la machete'yi upgrade ettim. Machete ile lastik toplanıyor. İnce bilgi. Onun dışında biraz sıkıntılı bir yere geldim. Merhaba. O ne abi? O kötü, o kaka, o kaka. Öleceğim galiba değil mi? Kesinlikle öleceğim. Kesinlikle öleceğim. Ölmeme şansın yok oğlum, bu ne? Taklacı güvercin. Çok güzel yerde öldüm. Mükemmel yerde öldüm. Biliyordum bir bokluk olacağını. <laughs> Onun için olaya girdim. Yakında şey yaptım. Şurada yerim var da. Oradaki yeri açmamız lazım. İçeride yarma var. Emin olamadım yarma mı değil mi diye. Açıkçası bir test edecektim de. Belli ki yarma. Şöyle göstereyim o zaman değil mi? Oturma bir şey değiştiriyor mu? Ölünce de levelimiz geldi. Bir level verdim. 3 tane normalde stat gösteriyordu. 4 göstersin diye. Fighter. Aha %5 mini damage against monsters. Multi talent choose between 5 skills. Lan 4 tane yeter. %20 experience. Aslında experience'e veresim var. Aa %8 experience her şeyden. Item ben çok stokluyorum diye %20'den %40'a çıkartabiliyorsun ama bunda her şeyden %8. Experience abi. Experience. Her zaman experience. Her türlü experience. Her zaman experience. Allah ne verdiyse experience. Şunu yapabiliyor muyum şu anda peki? Ah, rubber lazım. 3 tane de rubber hallederim aslında ya. Kıyafet. Kolda dayanıklılık. Damage %15 azaltıyor. Bir tane de carry slot açılıyor. Abi bayağı iyi o ya. Yani bundan bin kat iyidir. Onun dışında ekstra açılan bir şey şu açıldı. Bu ne? Compass. Işınlanabiliyorum. Nice. Olabilitesi var. Onun dışında bunlara zaten bakmıştık galiba değil mi ya? Kapı termas %10 hız veriyor. Bu ışık veriyor. Aslında şunu yapabilirim ya. Bayağı da bir malzemem var. Plastik scrap. Ama trinket işte. İkinci yer açıldı mı trinkette emin değilim.
Painkiller var burada. Mushroomlardan biraz daha toplamam lazım. He, malzeme toparlayabiliyorum artık yerden. Yumurta var. Berry var. Bir de mantar var. Bu şekilde oluyor. Bir dakika, orası değil. Upgrade'de gözüküyor mu? Öyle bir şey yok. O zaman inventory'den tek trinketim var işte. Şu anda bu trinket bize 5 hit point veriyordu. Onun yerine %10 hız mı vereceğiz? Şu ne zaman açılıyor peki? Unlock new slot by crafting 5 item from this category. Aa! 5 tane trinket yaptığın zaman ikisini koyuyorsun oraya. Değil mi lan? Onu bilmiyordum ben. Şuradan. O zaman şunu da yapmamız gerekiyor. Bu da trinket. 3. Okey. Bu ne? Special item. The lure emits a scent diye koku veriyor herhalde. That is near irresistible to monster. Oo, bunu atacağım. Yakındakiler buna gidecek. Ben yandan sıvışacağım mıdır yani? Bu mudur? Biriktirdiğimiz hep gitti. Tamam, 2 de. Okey. Bu ne? Camo netting. Mesh netting made to resemble foliage. Useful for hiding one's presence. Gizlenenler mi? Gizlenenler, stealth'ler mi var lan? Ups. Problem problem. Inventory 1500 XP, sağ ol, teşekkürler. Başımız belada o zaman. Bam. <laughs> Hop. Bu götün yanına gidiyorsun abi. Vurmaya çalışırsa Allah. Ama ikincisi varsa biraz sıkıntı tabi. Ya vurma vurma göt. Dönüyorsun. Yana yana dönüyorsun. O neymiş lan search? Kumaş. Allah bereket versin. İçeri büyük ihtimalle giremeyeceğim. Daha hala it's lock. Ne yapayım? Bu zaten şeyin önünde. Kapının önünde. Şuradan. Aa, buradan giriş var. Sivri zeka. Burada kötü bir şeyler var mı? Yok gibi. Plastikleri falan da toparlayabilirim de. Close, open. O beni nasıl görmedi lan? Taşak geçiyorsun. Ben de onu görmedim. Niye diğer tarafta? Ama onun işi görmek. Ben görmesem de olur. Şunu kırabiliyor muyum? Yes. O götünü kaldıracak da buradan içeri girecek. O iş yalan abi. Geçeceksin onu. Demir demirdir. Şuradan yeter malzeme topladın değil mi ya? Dünyaları topladın, gözün doysun. Ama şu anda bana gerekli özellikle bir şey var mı? Bayağı bir şey dağıtabiliyorum.
Nereye gidiyorsun lan? Bir kes ya. Ha, tut ki duydum beni. Hadi bakayım ne yapacaksın? Hiçbir şey. Ne yapacak? Sıfır. Zero. Zip. Nada. Ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Kamp ateşine şunları teslim edeyim hızlıca ya. Bunu kırabiliyor muyum? Bak üstüne yeterli miktarda vurunca 35 damage veyahut şununla vuruyorsun diyelim maşetteyle. Can't damage this tool. Buna bu hasar veremez diyor. Söylüyor. Yalnız lastik buyur abi. Bir tane lastikle bir şey yapıyorduk ama. Sonra bakarım. Yeter. Yeter. Ne kadar doğru. 1,5 saattir falan oynuyorum yalnız. Malzeme farmlıyorum. Şuraya girmemiz gerekiyor abi. Olayımız o şu anda. Sen bir dön bakayım bir arkana. Alien. Tipini sıfatına tükerim sen. Eşşoğlu eşek. Ya boş stealth işine takılıyorum ya. Çığlık atan. Bunları temizlemiştim ya. Ya normal iki tane vurunca da artık öldürüyorum ya. Gelme. Veyahut da geleyim de. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs> Her zaman olmuyor böyle tabi de. En azından bir tık olsun oluyor. Şişko o zaman burada değil. Bir dakika, Şişko gitti ya. Ver lan malzemelerimi. Şimdi ne yapıyoruz abi? 2'de dedi. 2. 2'ye koymadım ki. Şuraya mı koyacağım onu ben? Lure. 0. Çok güzel. <laughs> Craft etmem mi gerekiyordu? Shit. Tamam, çaktırma. Aa bak bak bak, eleman orada. O eleman görürse ölüyoruz abi. Orası garanti. Şimdi o tarafa doğru gitti. Ben şimdi buradan böyle yardırsam. Yine gördü. Yine gördü. Öldüm anasını satayım. Ah. Ne olur gelme ya. Gelme hocam ya. Sal beni ya. Gelme gelme. Canım güzel kardeşim. Aa, hızlı koşabiliyorum. Aha, uzaklaştırdım mı ciddi ciddi ben şimdi onu oradan istemeden. Bir dakika. Day 3 ne kadar güzel. Ne mutlu. Yukarıdan doğru gitsem oraya. Yaratık şimdi ne kadar geri döndü. Aa, buradan geçilmiyor ki. Ah. Burada şişko var. Açıkçası şişkoyla dövüşmeyi yeğlerim ama. Öbürü çünkü öldürüyor yani her türlü. Ne yapacaksın öbürüne? Öbürü mundar ediyor seni. Bir yere kadar takip ediyorsa oraya kadar geliyor, orada duruyor genellikle de. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla durum o yönde. Nerede o yarma? Şunu da lootlayayım. Soğan olur. Şunu da alayım da. Bırakmayayım bunu. Şunu da kapayım iki dakikada.
Şimdi o yarma umuyorum kapının önünde değildir. O içeride bir tane daha. Ha nasıl ya? Ne bok yiyeceğim oğlum ben? Orayı açmam lazım. Orada çünkü yer yani. Bariz bir şekilde. Dürbünüm yok. Dürbün olsa dürbüne biraz uzağa görüyorsun. Seni görmeden şettiriyorsun falan da. Şu diğer dallamaları bir halledelim abi ilk başta. Onlar bize sıkıntı. Şunları bir temizle. Bu kadar. Daha uzağa gidemiyorum. Nerede o pislik? Şunu temizle. Göremiyorum ki abi. Orada gördüm herifi. Geliyor. Nereye doğru geliyorsun? Sola git. Çığlık attı. Ben şöyle kaçıyorum. Göremiyorum. Burada bir tane daha var. Şuradan şöyle içeri sızıyorum. İçeride bir tane daha varsa sayarım ama. Heh, tamam yok. Hoy. Sıkıntıymış lan burası. Tamam, bu saatten sonra ölsem de en fazla bunları kaybettim. Hiç önemi yok. Zero, zip, nara. Ne bileyim, kendimi burada güvende hissediyorum. Ha, buradan bir kapı mapı bir şey olsa. Belki de vardır lan. Valla var gibi gözükmüyor. Aynı yerden. Aa, bir dakika. Yok. Aynı yoldan dışarı çıkıyorum. Ah. Hayır. Tamam, bunu görebiliyorum en azından. Burada bir harita var. Belki dedim bir şey vardır ama alakası yok. Karton. Tekrar geçtiğinde sola doğru koşacağım. Veyahut da şu hıyara. Oha, öldü lan direkt. Oradan da geçmezsin ya. Tamam, arkadaşın öldü. Ne yapalım? Geliyor mu? <laughs> Gelme. Gelme. <laughs> Gelme. O hala orada o. Şu ayak ucunu görüyorum şu anda ben şurada. Geliyor. Gidiyor. Mal mal da dolanıyor orada. Tipi kes ya. Hı, orada ateş edeceğim ben ona. Ateş edeceğim zaten. Malım ben. Ateş edeceğim ona ben. Şurada beni görür mü? Cevabını bekleyemem.
Öbürü nerede? Hayır. Dönme. Hayır. Hayır ya. Aa, koşun. Run. Du, du. <laughs> Oraya böyle efektli müzikler falan. Sen burada bir yerde bırakmıştın beni. Hocam bak burada bir yerde bırakmıştım. Anlaşmışız. Burada bir yerde bırakmıştın beni. Dedik yapma. Aha vallahi bıraktı. <laughs> Of, muhtemelen en kazığı buydu. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Emin değilim. En kazığı bu diye tahmin ediyorum. Otur, diğer tarafa gideceğiz zaten. Oranın resetlenmesi çok önemli değil. Upgrade. Neye lazımdı o bize? Bir şey lazımdı ama. Tilki. Ha şey. Şuna. Bir tane daha çiçek. Taşa geçiyorum. Çiçek. Ciddi ciddi çiçek. Onu craft etmemiz lazım. Sana çiçek o zaman. Al canım. Yalnız çiçeğimin bitmesi de çok ilginç. Hoş, oyunun başında galiba kasmıştım ben onları. Yanlış hatırlamıyorsam. Buyurun. Ha, bu arada fabrikte şeylerden, yataklardan falan çıkarttım. Camo netting, mesh netting made to resemble foliage. Useful for hiding ones. Gizli olanlar için %15 enemies view range. Beni görmüyorlar. Olur sanki. He? Bir de benim range'imi arttırsam bir yerde vardı ya. Bir dürbün olayı var bunda. Ben onu görmüştüm de nerede bilmiyorum ki ya. Bir de şunu yapmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Ona da mushroom lazım. Toparlarız İnşallah. Inventory onu da mı buraya? <laughs> Onu da buraya. Lanet olsun. Görsünler görmesinler şu anda çok önemi var mı bilmiyorum. İkinci trinket açıldığında ona göre seçeriz de. Sanki şu anda koşu daha iyi ya. Şu an görebilirler, problem yok. Yalnız hala tarla görevi de duruyor orada. Ama benim şuna gitmem lazım. Tamam, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle düz diyelim. Allah'ın tipini sıfatını. Dönme dönme dönme. Ay, çat. Ya göt. Ya vurdu bu da ya. Dalga geçiyorsun. Bedavadan health'imiz. Neyse orada inşallah kamp ateşi vardır. Çömeriz oraya. Yukarıda tip var. Buralara hiç bakmıyorum. Normalde hani haritaya dikkat edersiniz zaten. Hani bayağı bir açtım, dolaştım, lootladım falan. Şunu yaptıktan sonra gideceğim. Şu an o kadar incelemiyorum. Çok ince. Large construction site. Ne demek lan? There should be all. Nerede ya? Large construction sites. Ha, şurada. Oraya mı gir diyorsun bana yani? Büyük şey var. Burada bir ton item vardır diyor. Ya Allah bilir başka neler vardır ama. Bak şişko var. Merhaba. Görüşürüz. Bay bay. Koşamaz o, götünü kaldıramaz. İmkanı yok, götünü kaldıramaz o. Baba ben koşuyorum o zaman.
En mantıklısı abi. Aha bak. Çıt. Gideceğim belli bir yere kadar koşacağım. Hoş, bu bayağı kısaydı. Bunu saymıyoruz. Hatta ben buraya oturabilirim ya temizinden. Sırf canımı doldurmak için. Kalk. Bıçağını bileğliyor. Ama daha çok var oğlum oraya. Uuu. Bu ne be? Uf, burada ne malzeme var be? Bir dakika. Ulan harbiden kırılıyormuş bu ha. Şaka maka bir yana harbiden kırılıyormuş. Neyse. Itemlar bir posta böyle bir boşaltıyorum. Onun dışında biraz da yaprak toplayayım dedim. Belli ki yaprağımız bitti yani. Çıt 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 çıt. Yani geyik yaptım buna ama 70 damage'a nasıl çıkarsın abi? 70 damage diye bir şey mi var ya? Hayır, upgrade'ine baktım ben. Upgrade. Şu arkadaş 28'e çıkıyor. 5 oluyor. Daha yok ki ötesi. 70 Maşette. Başka ne var ki bizde? Belli ki daha silah gelecek. Hoş diğer taraftan burası daha gidiyor oğlum. 99'lardan emin değilim ama 9-14 gidiyor şurası. 15-21 gidiyor burası ki aşağılara falan da gidiyor. Belli ki tools çünkü burası. He, throwable. Burası fırlatılanlar. Digging, farming, fishing, building. 99 çok ama abi bir ibnelik var işte. Muhtemelen early access falan ya 99'larda açık değil. Bana öyle geliyor. Sonuç olarak machete kısmında bayağı bir şey açık gibi. Bileyleme onu, bileyleme. Gelmiyorum, bileyleme. Aha şişko da var orada. Machete'yi çekeyim de. Şimdi buradan böyle devam. Yol boyunca. O yolun üstünde de tipler oluyor. Dikkatli gitmek lazım. Mesela. Dönme arkanı. Neden? Aha! Uzanamadı lan. Ben vurdum. Uzanamadı. Aa güzelmiş. Aha da lastik. Çıp. Rubber. Ya ne olur burası o kadar kazık olmasın ya. Hoş az öncekinden sonra burada. O ne lan? Yine özel, güzel, değişik bir giriş falan. Ha? Bu o kadar kötü değil. Daha girişini bulmadın yalnız. Çok artistik yapma. Ulan bir tane daha arttırsam şunu tek atacağım artık. Görmeden de. Bak. Normal vuruş. Bir şey değişmiyor da. Şunda ağır vuruşta milim kalıyor elti. Maşetteyle diğeriyle o kadar inmiyor tabii ki. Ha, buradan da değil giriş. Abi nereden giriş gözüküyor mu burada bir şekilde?
Şuradan sanki giriş. Ben buradayım. Gelmek üzereyim. Olur. Ha soru ünlem var. Hayret, bayağıdır ünlem görmüyordum. Girebiliyor muyum buraya? Yes. Kapat. <laughs> Kapat. Cook. Ya bir şey pişirdim yok. Biraz balık topladım bu arada. İlk başta şeyde bırakmıştık hatırlıyorsan son bölümde. İskelede bırakmıştık. İlk başta ben iskelede biraz balık tuttum. Hemen bitti balıklar. Yani daha balık tutamıyorum diyor. Gün var galiba. Belli bir gün slotu falan var. Neyse şu arkadaşı buldum da patates yok. Baked potato. 3 yumurta, 5 tane balık, 7 tane patates istiyor. Maşallah. Maşallah. Ve o da 5 hit point veriyor. Artı şu ağzı sulanıyor. 2x ben yedim diye herhalde. Ki onu yedim galiba. Devamını yesem 2x'ini mi veriyor harbiden? Bir şey mi var? Anam yanlış oldu. Sağ tuşa basıyorum yanlışlıkla. Ne bu abi? Ne istiyorsun benden? Graveyard Shift. According to the notes of the table, graveyard keeper was spooked by the mysterious light emanating from the back portion of the graveyard. Mezarlıktaki gece çalışanı, yani çalışanı diyelim, ilginç ışıklar görmüş. Aşağıda arka bölümde, mezarın arka bölümüne inen ilginç ışıklar görmüş. Ve gate'i kilitlemiş, anahtarı da gömmüş. Etraftaki en büyük mezar taşını, Allah Allah. Küreğim var, sıkıntı yok herhalde. Ne bileyim. <laughs> Bakalım. Ne kadar kazacağımıza göre değişir olay. Diğer taraftan tek zorluğu bu olsun abi. Yalan yok, şikayetim yok yani. Şey olmasın da orada. Kapı zaten açık. Bununla değil, bununla değil. Şununla vurur musun? Yes please. Teşekkürler. Şimdi en büyük aha mantar. Birer birer. Evet, birer birer toplanıyor. Ya ne kasıyorsun? Gel kardeşim. Buyur. En büyük mezar taşı bu gibi. Saygılar. Read. For the memory of the native inhabitants of the island. Buranın yerleri için yapılmış. Adanın yerleri için. 1917'den keşfedilmiş orijinal artifact. O değil. Ha, küreği koymadım. Geçiş hızlı olsun diye burayı boş bıraktım da. Tamam. Kürek kürek. Değil mi acaba? Bu artifact zaten mezar taşı olmayabilir bile. Böyle de düşünebiliriz onu. Şunlar mezar taşıdır belki. Ne yapayım, mantar alayım o zaman ben. <laughs> Olmadı. Bu mezar taşı. Bu. Ya içimden bir his gördüğüm zaman anlayacağım diyor. Bu mezar taşı mı bu şimdi? Emin değilim. Mezar taşı değil ama bu ya. Mezar taşıymış lan. Merhaba. Maşette Faruk geldi. Hop. Tamam. Eyvallah. Anahtarı bulduk. Ne yapıyorum anahtarla?
Ha, şimdi gideceğim oraya. Baktığım yöne. İlerleyeceğiz yani, daha anahtarı bulduk da. Tam da mezarlık bu kadar abi. Şurada da bir kapısı var. Ah, eyvallah, sağ ol. Şimdi asıl kötü kötü abiler burada değil mi? Aa yok, tamam, sıkıntı yok. Ne oluyor? The link relay should be right here. Ha, yok yerinde. Uh-oh. Ooh. <laughs> Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? What was that? Bilmiyorum. Can't possible be down here. Ha, umarım aşağıda değildir diyor. Canım full. Malzemem dolu ya. Aa, inemiyorum. New invention rope and hook. Tamam, şuranın anahtarını aldık. İşin ucun sonucunda yani aşağı inebilmemiz için gerekli malzemeleri elde etmemiz gerekiyor. En yakın campsite direkt <laughs> ekranda da kamp ateşi varken kamp ateşi arayan adamsın harbi diyorum yani, körlükte son yanlış oldu. Sağ tuşa basıyorum sürekli, niye bilmiyorum. Sağ tuşta kameranın şeklini değiştireceğim, yönünü değiştireceğim diye. Niyeyse. Hocam buyur. Buna vurabiliyoruz mu? Abi vuramadığımız bir şey var mı Allah aşkına? Ya 30 damage istiyor da. Vurabiliyorsun sonuçta. Bunu da koy. Şeye bakacağım. Şunları da alayım da. Çok asmayı ben hallettim. Şimdi iki tane de malzeme toplayıvereyim. Bir şey olmaz. 2 dakikada. Invention. Neredesin? Şuradasın. Ne istiyorsun? Her şey var bak. Ya böyle açıp açıp cayır cayır yapmamızın bir sebebi var. Öyle, öyle yani. Tamam. Yok pardon. Burada ya şu derileri de toparlasam da. Kovalıyorum, götleri de yakalanmıyor ya. Biraz kovaladım, yalan yok yani. İpi buradan değil. Buradan da değil. Buradan da. Ha, direkt şeyde, inventory'imde, tamam anladım, saygılar. Hadi gidelim. Kürek değil. Ya bak küreği kaldır şuradan ya. Tamam. Merhaba. Hadi canım. Tatlı rüyalar. Mobların sürekli spawn olması bir yerde iyi bir şey de. Bir yerden sonra da darlayabiliyor. Buyur canım. Boşu boşuna health'imiz gitmesin şimdi burada. Hop. Cumhurlop. <sighs> Hadi bakalım. Ya buraya inilmez ama yani akıl var, mantık var. Buraya inilmez babacım. Ney?
Tahmin edeyim. What did it end up here? Bilmiyorum. How did it end up here? Buraya nasıl indi? What ne ya? Çalışmayacak. Aa. Ben burayı bırakamam ki hocam. Ya bura bırakılır mı? Gözünüzü seveyim yani. Akıl var, mantık var. Ne oldu aklına en ufak fikrim yok. Ama istiyorum. <laughs> Bu neymiş? Coming soon. The game future is coming soon. Ha. Ne bu? Ha, böyle bir şey daha bulmuştum. Yeşil, en ufak fikrim yok ama. Kırabiliyoruz mu? Can't damage bununla diye. 100 lazım. Abi burası daha gelmedi bu oyunun. Yani anladım. Daha ilerleyecek tabii doğal olarak da mesela burası yok. Ha, buradan başka bir yere gidemiyorum. Ulan heyecanlanmıştık be. Demiştim vallahi aşağıda böyle değişik action olacak falan. Nerede bir şey yok demek ki. Bu kadarmış. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ne diyelim. Yani bir şeyler oldu. Yeşil yeşil. Bunu da hallettiğimize göre en son artık kapıyı açacağız. Olayımız o. Diğer taraftan şunu da alayım. Metal metaldir. Şimdi orası anasının hörekesinde değil mi? Onu bence bir dahaki bölüme bırakalım abi. Zaten aklımda iki tane yeri açmak vardı ki şeye de gidelim diyordum ama. Hani çünkü oraya gireriz, burada ekstra olaylar falan olur. Emin değilim burada ne olacak da burası kaçış noktası. Oyun orada biter mi ya? Bitmez herhalde be. Harita dev gibi, şuralar var ama tahmin ediyorum düz şeyleri kasmak gibi bir şey olabilir. Yok be, bitmez bitmez. Şimdi bitmez gibi bir ses var. Emin değilim. Bir dahaki bölüme bakarız. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.